Emirhan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Need for Speed Most Wanted oynuyoruz. Ee, yanımda yine Die, Die Another Game'den Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk aga.
Ee, arkadaşlar beraber multiplayer'da böyle bir gezeceğiz. Oyunu tanıma amaçlı olacak. Çünkü e, bu oyunun serisi olacak. E, şimdi gezeceğiz ama ilk olarak e, Umut'un gö- görüyorsunuz şu anda ekranda zaten. Sol ön lastiği <laughs> bak kıvılcım atıyor. E, tamamen patladı. E, ilk bir onu yaptıracağız. Gel Umut.
Hadi gidelim.
Sonra <laughs> sonra kafamıza göre takılacağız.
Aga kestirmeden girmedim ben ama sen de girmemişsin.
Aynen ben de girmedim. O kadar hızlı gitme be. Yavaş yavaş. Böyle her tarafı tanıyarak şey yapalım.
Tamam. Aga benim elimde olan bir şey değil ki.
<laughs>
<laughs> Birden oyun donuyor, basmış gaza girmiş anasının amına kadar.
Aha, onarma yeri şurası. İlk sen geç, senin acelen var.
Abi. Aga dur şu an ben önümü göremiyorum.
<laughs> Biraz önce de yok oldum ben de var ya, tamamen yok oldum biraz önce.
<laughs> Nereden giriyoruz buraya?
Tamam, geri dön. Hoppa, yeniledik arabaları.
Yo. Ha bu yenilendi mi şu an?
Evet.
Aa.
Aynen öyle.
Harbi mi? Evet yenilenmiş lan.
Vallahi lan.
Ne bu kadar basit miydi amına?
Hadi gel bakalım şimdi. Yan yana böyle bir gezelim.
Hiç ücret, ücret ücret bir şey almadı lan.
Yok hiç.
Önceki N F S'lerde giriyordun garajı, orada onarım yapıyordun.
<laughs>
Şimdi baksana oğlum.
Arkadaşlar e, oyun sanırım iki bin on ikide çıkmış. E, biz orijinde ücretsiz de oradan indirdik. E, Umut da zaten biraz önce indirdi. Umut bastı gaza gidiyor şu an. Yani heh, şöyle.
<laughs> Yavaş.
<laughs> Nereye gittin sen?
Onarımdan yeni çıktık.
Bir, bir onarım daha yapalım şurada hemen.
Dur ben ne yapayım? Dur, yapamadım ben. Heh, şu an yap.
Hadi be.
Geliyorum. Tamam.
Aman yavaş. Kes. Of.
Aman yavaş.
<laughs> Abi önünü keseyim mi dedim, ne hale soktun?
<laughs>
Alt tarafı bir önünü kesecektim yani.
Ne oldu, parçalandın mı?
O siyah ekran gördüm ya.
<laughs> Hadi gel gezelim boşver.
Aynen tamam, şimdi basalım buradan biraz.
Basma oğlum.
Bas.
Ben bas, ben bastığım zaman önümü göremiyorum.
Şöyle biraz drift, aman.
Ben ben benim driftten hayır gelmiyor zaten şu an.
Sen kaza yapacaksın bence. Ben de yaptım zaten. Haritada sana <laughs> haritada sana bakarken ben de yaptım.
Kurtardım, kurtardım.
Of.
Lan kim kaçta gidiyoruz lan böyle? doksan beş.
Çok da değil ama Ford Focus var arkadaşlar bu arada altımızda.
İkimizin de aynı araç.
Aynen.
E Zaza bir şeylerden bahset bakalım, bu oyunda ileride neler yapacağız? Nereye gideceğiz?
Aynen, şimdi onlardan konuşalım. Ama dur bir şu dağ yolunu bir atlatayım hemen. Şurada dönüşü alayım, başlıyorum. Neredesin sen şimdi? Heh. Geçiyorum aynen, böyle daha iyi. Sen önümden git. Drive on iki kilometre in the Ford Focus. Sanırım ikinci bölüme mi geçtik? Ne yaptık? Bir bölüm tamamladık sanırım. Ford, Ford Focus'un e, bir yeni bir şeyini açtık sanırım.
Ne bileyim.
Modelini. Her neyse. Sen bu arada bayağı bir gittin. Heh, yetiştim sana. Şimdi arkadaşlar <laughs> e, oyun iki bin on ikide çıkmış sanırım.
Ben önümü göremediğim için.
Yanlış hatırlamıyorsam. E, işte dediğim gibi orijinde ücretsiz de biz de o arada indirdik. Dedik Umut'la bir girelim. Mert şu an okulda. E, ben de okulda değilim. Umut'un sağlık sorunu olduğu için o da evde. Böyle dedik bir girelim, videosunu çekelim. Şimdi arkadaşlar bunun <laughs> Umut sen bazen asfaltın içine giriyorsun yalnız var ya. <laughs> Arkadaşlar bunun serisini yapacağız. Ee, nereye girdin Umut? Her neyse.
Kestirme gördüm mü atlarım.
Yalnız farklı yön, yönlere gideceğiz. Dur ben de geliyorum.
Gel.
Bunun serisini yapacağız ama nasıl yapacağız? Şöyle düşünüyoruz. Ee, işte her bölümde mesela atıyorum iki yarış falan yapacağız. Bu bölümün de amacı oyunu tanıma aslında. Hem seri hakkında bir bilgi verme. Abi nerelere soktun sen beni? Atlıyorum sürekli.
Evet aga, ben bekliyorum seni burada, gel.
Tamamdır, geldim. Gel.
Geleyim.
İşte öyle bir seri yapmak istiyoruz. Yarış serisi falan olacak böyle. Hatta şey yaparız. E, yoruma hani indiren arkadaşlar varsa hala ücretsiz. Dediğim gibi Umut bugün indirdi. İndiren arkadaşlar e, nicklerini yazsın oyundaki. Oradan hani hep beraber bir yarış yaparız. Kanala atarız falan filan. Öyle güzel olur yani. Ne, ne diyorsun Umut?
Yani bence de güzel olur. Hem abonelerle birlikte böyle e, bir şey de yapmış oluruz.
Aynen, abonelere özel.
Aynen öyle. Zevk alırım bence.
E, şimdi bir de biz Umut'la e, aynı yerde oynuyoruz şu an. E, oyunun kendi lobisi de var. Hani kendi sesini de duyabiliyorsun arkadaşın aynı yere girdiğin zaman. Biz normalde Skype'tan yapıyorduk görüşmeleri videoda. Şimdi e, lobiden yapıyoruz şu anda. Çünkü Skype'tan yapınca hani böyle yankı yapıyor ses. Bunu da söylemiş olalım. Oyunun grafikleri de çok güzel bu arada. E, ama ben en yüksek ayarlarda oynuyordum. E, çektiğim program, video yakalama e, programı şey kasmaya başladı nedense çekerken oyunu. Sonra o, biraz düşürdüm. Zaten şu an düşük ayarlarda oynuyorum. Umut yalnız benim araba var ya pert oldu abi.
Kim sen mi?
Aynen. Götürdün bizi kısa yoldan. Bence bir şehre geri dönelim. Of. Sen <laughs> beni var ya.
<laughs>
<laughs> Of bak bak bak. Bence şehre dönelim.
Aga, aga tamam döneriz, yürü devam et.
Tamam buradan devam. Çok da uzun tutmayalım bu videoyu. Böyle kısa ve anlamlı video olsun. Zaten şehre geldik sanırım biz. Ama başka bir şehre geldik. Basıyoruz mu burada?
Aha bak şey var ileride. Tamir etme dalgası. yüz on dokuza girmişim speed kameraya.
Abi. Ben de ben ben iki yüz iki ile git- girmişim.
Ben yüz on altıya. Aa ben de yüz on altı gösteriyordu.
Ben de iki yüz iki gösterdi.
Ben onardım.
Speed Cameras iki yüz iki yaptı. Ha dur bir dakika, ben bu arada oyunun müziğini kapamıştım. Dur şurada bir onarayım. Umut'un yanına giden kadar biraz açayım. Şöyle settings, eee, S F X.
Hızlı, önce bir arabayı durdursaydın yine her tarafı dağıldı araba.
Ne?
Önce bir arabayı durdursaydın her tarafını dağıttın.
Sen o şura onarsın arabayı.
Ben onardım oğlum.
Hayır oğlum, şu an leş gibi senin araban.
Senin araba da leş gibi.
Harbi misin? Gel onaralım onu.
Benimki sapasağlam duruyor.
Bende de benim araba çok iyi duruyor şu an ama bilmiyorum.
Vallahi billahi bak.
Tamamdır. Şu an nasıl?
Dur ben vereyim. <laughs>
<laughs> Sen
Aga normalde yarış oyunlarını severim. N F S Carbon'u da bitirdim. Most Wanted'ı da bitirdim ama. <laughs>
rahatladın mı şimdi? Şimdi rahatladın mı ama?
Ya neyse bas hadi ya. Bas abi.
Aynen bas biraz bas.
Ben yakın zamanda şu bilgisayarı bir toplayayım da birlikte bu oyunu videosunu bol bol çekeriz.
Dur şu oyunun e, müziğini abi çok senin sesini duyamıyorum resmen. Kapayacağım, böyle oynuyorum. Ha.
Heh.
Ha. Şöyle be. Hatta senin sesini de biraz açıyorum.
Aç.
Şöyle. Tamamdır. Abi. Ulan.
Bak yönlendirdim seni.
<laughs> Gel şimdi seninle bir yarış yapalım.
Ne yarışı lan?
Şuradan başlayalım. Ben bitti diyene kadar bitmeyecek. <laughs> Ne zaman öne geçersem o zaman bitireceğim.
E o zaman bir, benim şey yapmam gerekecek. Amına kodumun çocuğu arkadan geldi vurdu ya. Tamam hadi gel bak şimdi. Dümdüz kaptıracağız tamam mı? Ee, bir sapamak çıkarsa sağa sapacağız. Ee, sağa veya sola ayrılıyorsa sürekli sağa sapacağız.
Tamam.
Eğer sadece sola ayrılıyorsa zaten sola gideceğiz tamam mı?
Tamamdır.
Hadi üç, iki, bir, başla.
Sen biraz <laughs> önde başladın yalnız.
Her neyse dur şimdi ben seni geçeceğim, ben inanıyorum. Oh sen <laughs> nereye gittin sen?
Amına kodumu, yok böyle bir şans ya.
Durayım istersen.
Hayır, devam et bu yarış.
Sen bilirsin.
Yediremem. Zaten hiçbir açıdan eşit şartlarda oynamıyor. Benim bilgisayar on beş F P S'te oynatıyor, senin bilgisayar yüz yirmi yüz otuz F P S'te.
Ay sola sapacağıma sağa saptım. Ben de bir crash oldum yalnız. Sen
Aga sağa sapıyorsun zaten.
aynen işte ben yanlış saptım. Sen öne geçtin şu an.
Evet.
Evet şansa bak. Dur ben nar suyumu içeceğim bir dakika.
Abi doksan yedi ile girdim. Aga burada polisler yok mu?
Var normalde koyuyor normal oyunu ama sanırım şimdi ikimizin oynadığı yerde hani yok galiba. Hiç görmedim. Ama vardır ya, koymuşlardır bence.
Hı hı. Şehir doksan, şehirde çünkü doksan yedi yüz yirmi ile giriyorsun. Ana crash.
Hoppala geçtim seni. Ay. <laughs> Aynı yerde ben de.
<laughs>
<laughs> Aynı yerde var ya.
Ben de orada çarptım kafayı. Arabanın burnu taklattı.
Sesin gelmedi.
Arabanın burnu diyorum. Taklatı bak, ileride dört yol var. Dümdüz kaptır.
Tamam.
Ben bitti diyeceğim sana, bitecek yarış.
Tamam.
İki dakikaya bitirelim yarışı.
Tamamdır.
Yetişmenin için bekleyeyim mi?
Yok yok devam. Yarış bu sonuçta, yediremem.
<laughs>
<laughs>
Bak dümdüz devam ediyor yol, mis gibi, otoban gibi.
Aynen öyle. Full devam. Bas gaza bas gaza bas gaza hoppa.
Hala dümdüz gidiyor yol yani. O zaman ver de bitirelim. Yaklaşık bir şey, ikinci bir hız kamerasında bitiriyorum, tamam mı? Ben yarışı.
Tamam öyle yapalım.
Ben az önce bir hız kamerasına girdim, sen de gireceksin büyük ihtimalle.
Ona da girdim ben sana.
İkinciye girdiğimde bitiriyorum.
Tamam.
Yetişmeye çalış, bas, bas, bir şey yap.
Harbiden dur benim nitrom varsa.
Oo, leş gibi duvara çarptı. Ana geçti, geçti, geçti.
Geçtim. Lanet gelsin. Ha bitirdim. <laughs> Vallahi bitti, girdik.
Bitti mi? Girdik mi? Hız kamerası. Vallahi bitti ya şerefsiz.
Abi <laughs> crash oldum.
İyi oldu.
Her neyse bitti. Evet arkadaşlar. İşte yine ben yine ben. <laughs> Yalnız var ya, yok böyle bir bala. Son anda resmen.
Abi ya crash oldum orada, duvara girdim dümdüz bildiğin.
Hoppa. Tamamdır. Burada durduralım.
Abi beni crash mi yaptın sen?
Bilmem de
Evet beni crashledin, ucu ucuna dokunduk, crash yedim.
sen T'ye gittin şimdi nereye? Her neyse gel olduğum yere.
Tamam geliyorum.
Ee, evet arkadaşlar, e, bu videonun da burada sonuna geldik. E, Need for Speed Most Wanted oynadık. Yanımda e, Umut vardı. E, daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videoyu likelamayı unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olursanız çok sevinirim. E, dediğim gibi diğer bölümlerinde de işte böyle şeyler yapacağız. Hani yarışlar falan filan. Umut'un araba zaten pert oldu. <laughs> E, bu kadar. Bitti mi Umut sence? <laughs>
Bence iyi ya.
Yani iyi. Tamam, güzel bir şey oldu. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu likelamayı unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olursanız çok sevinirim. Vloglar başlıyor. Yarın vlog çekimine başlıyorum. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abi ne koydum yalnız var ya son anda. <laughs>